Paşanın sesi geliyor mu? Kaç dakika olsun o? on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle muhallebi etimek tatlısı yapacağız. on bir tane, on bir buçuk tane etimek, iki, bir buçuk, bir buçuk bardak şeker, iki su bardağı suyla karamelize yapacağız şekerimizi. Evet arkadaşlar, şekerimizi karamelize ettik. Şimdi iki bardak sıcak suyumuzu koyacağız. Suyu siz yavaş dökseniz de olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyumuzu koyduk. Şimdi şekerimiz eriyene kadar kaynatacağız. Ondan sonra etimeklerimizin üstüne döküp muhallebimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şekerimiz eridi ve şerbetimizi dökeceğiz. Bundan sonra muhallebimizi hazırlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimizi hazırlıyoruz. bir litre süt, bir bardak un, bir kaşık nişasta ve bir buçuk bardak şeker koyacağız. Benim bu ölçüm bir bardağa eşittir arkadaşlar. Şimdi nişastamızı koyacağız. Şimdi şekerimizi koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir bardağa eşittir. Şimdi kaynatacağız. Sonra et, etimek tatlımızın üstüne dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimizi hazırladık. Etimeğimizin üstüne dökeceğiz. Döktükten sonra soğumayı bırakıp afiyetle yiyeceğiz. Ve üstüne çikolata rendesi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimiz soğudu. Çikolatayı rendeledik. Şimdi üstüne serpeceğiz. Ondan sonra kare şeklinde kesip afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pastamız oldu.
Tadına bakacağız şimdi. Güzel yapmışım. Herkes üstüne krem şanti, çikolata falan koymak zorunda değil. İsterseniz koyabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardır. Görüşmek üzere.
Tutam, tutam.